Bir PlayStation sahibi olmadığım için sadece uzaktan bakarak ve cama ekmek banarak gördüğüm Ghost of Tsushima nihayet P C tarafında bizlere merhaba dedi. Sinematik anlatımın yoğun olduğu ve açık dünyasında bin bir türlü etkinliğe girebileceğimiz oyunları da sevdiğim için çok hızlı bir şekilde oyuna bıraktım kendimi. Açılış sinematiği ve kaotik bir savaş ortamının tüylerimi diken diken etmesinden hemen sonra ise bu oyunun P C'ye gelmiş en iyi PlayStation oyunu olacağını da tahmin etmiştim aslında. Bu oyun SteamDB verilerine baktığımızda Sony'nin P C tarafına getirdiği diğer oyunlara çok büyük bir fark atarak resmen P C'de en çok oynanan PlayStation özel oyunu olmaya aday konumda olduğunu bizlere gösteriyor. Listenin en başında Helldivers iki bulunuyor ki zaten onu geçmesi şu saatten sonra da pek mantıklı durmuyor ama listede ikinci sıraya yerleşmesi ve God of War başta olmak üzere Marvel Spider-Man gibi oyunları da geçerek zirveye doğru oynaması gerçekten çok başarılı bir iş. Özellikle çok kötü bir optimizasyonla çıkan ve halen daha açıp oynadığınızda bin bir türlü hata ile karşılaşacağınız Last of Us P C sürümünden sonra çok çok iyi geldi Ghost of Tsushima. Hikayesini, oynanış temellerini veya atmosferini bir kenara bıraktım. En azından oyun optimizasyon açısından çok ama çok iyi bir konumda yer alıyor. Benim emektar iki bin altmış ekran kartım bile bu harika optimizasyon karşısında çok çok iyi bir performans gösterdi. Yüksek ve ultra ayarlar arasında oynayabildiğim Tsushima'nın görsel seviyesi müthiş bir konumda. O ışık huzmeleri, muhteşem manzaralar, minik derelere yansıyan güneş ışıkları falan, yani bana bilgisayarın ne kadar güçlü bir canavar olduğunu tekrar hatırlattı bu oyun. Konsol tarafında oynamadığım için işte internetten karşılaştırma videolarına bakarak da neyin ne olduğunu daha iyi anlayabildim. Yani P C tarafında oyunun çok daha iyi göründüğünü ve hissettirdiğini de düşünüyorum. Ki zaten D L S S ayarını da açarak daha yüksek F P S değerleri almanız da mümkün oluyor. Ancak buna pek gerek duymadım ben. Çünkü oyunun optimizasyon kısmı bahsettiğim gibi gerçekten çok başarılı ve hani Tsushima F P S nasıl arttırılır gibi sorulara maruz kalmadan gönül rahatlığıyla oynayabiliyorsunuz. Onurlu bir samuray olan Jin Sakai'nin hikayesi geçiyor elimize. Henüz oyunun başında karşımıza dikilen ve toprakları fethetmeye gelmiş Moğol savaşçılarına karşı büyük bir mücadele verdikten sonra
侍、我に下るか。
誉れなき者には情け無用。さあ、かかれ！放て、島を守れ！かかれ！
Amcamızın tutsak edildiğini öğreniyoruz. Amcamız da sağ olsun babamız öldükten sonra yıllarca bizimle ilgilenmiş, bizi büyütmüş, yememiş yedirmiş, içmemiş içirmiş, sağ olsun bize sahip çıkmış. Bu yüzden samuray yeminimizi de hesaba katarak amcamızı Moğol askerlerinin elinden kurtarmak için kolları sıvıyoruz. Tabi savaş esnasında neredeyse tüm samurayların öldüğü ve insanların da katledilmeye başladığını düşünürsek bu iş sandığımızdan çok daha zor olacak çünkü Jin Reis yalnız başına. Neyse ki yolda karşımıza çıkan köylerde günde dört saat uyku, dört bir yanı hain dolu diye atılan naraları da göz önüne alırsak yaparız ya bu işi diye geçiriyor insan içinde. Tabii Jin'in yanına biraz müttefik lazım bu süreçte. Yani koca ordu tek başına yere serecek hali yok ya, öyle değil mi? Bu yüzden Tsushima'nın dört bir yanını dolaşmaya, yeni müttefikler edinmeye başlıyoruz. Tabii bu süreçte de karşımıza çıkan Moğol birliklerini durduruyor, yağmalanmış veya esir alınmış köyleri de özgürlüklerine kavuşturuyoruz. Aslında bu süreçleri ve hikayenin gidişatını pek anlatmak istemem. Çünkü zaten kaç senelik oyun. Oynayan oynamış veya izleyen izlemiştir diye düşünüyorum. Bu sebeple artık oyunun nasıl bir konumda yer aldığını veya tam olarak ne yaptığımızı, işte nasıl silahlar kullandığımızı falan detaylı detaylı anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Biraz önce de bahsettiğim gibi oyunun D L S S gibi P C'ye geldiğinde mevcut olan özelliklerini şahsi olarak denemedim. Çünkü böyle bir ihtiyaç doğmadı, ancak denemek isteyenlerin de pek üzüleceğini sanmıyorum. Görsel açıdan bu kadar kuvvetli olacağını da tahmin etmemiştim doğrusu. Yani oyunun yansıttığı atmosferi görebilmenizi çok isterim doğrusu. Daha fazla aynı cümleleri kurup sizi de sıkmak istemiyorum çünkü Tsushima artık belli bir kitleye ulaşmış ve devam oyununu da beklediğimiz bir yapım haline bürünmüş durumda. Ve lafı daha fazla uzatmadan videonun da sonuna geliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Şayet aldıysanız videoyu beğenip yorumlara da düşüncelerinizi yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın dostlar.